Sinan Bey, Pop-Up Zone'a hoş geldiniz. Sizi ağırlamak ve burada aslında fikirlerinizi duymak çok zevkli olacak.
Merhabalar. Keyifle.
Ben şunu soracağım. Aslında bir baktım sizin yolculuğunuza, sadece Türkiye sınırları içinde değil, son hatta 86, ben de 86 doğumluyum, yaşım ortaya çıktı ama <laughs> 86-90 arası aslında Montreal var, Londra var, Roma var. Sonra da İstanbul var ve İstanbul'u böyle hakikaten İstanbul'un sahibi, yani İstanbul'u sahiplenerek.
Ben buraya aitim. Onun için sonunda geri döndüm.
Heh, aynen. Aynen öyle. Bütün bunlara baktığınızda şunu merak ediyorum. Çünkü aslında o dönemler bu kadar da kolay değil bu kültürlerle baş etmek diyelim yalnız başına. Dönüp baktığınızda iyi ki gitmişim, iyi ki bunları yaşamışım ve mimarlığıma şöyle bir şey oldu dediğiniz ne var o dönemden belki?
Evet, 1986'da üniversiteden mezun olduktan sonra o seneler için Türkiye'deki olası ihtimalleri, ki onlar o zaman oldukça küçüktü, geride bırakıp bilinmeyen bir noktaya ve bilinmeyen bir yola çıkış yaşadım ben kendimle ilgili. Bunların hepsini de yapmış olduğum için çok mutluyum. Bana hepsinin artı değer kazandırdığı, ki, yapısal olarak ve mimarlıkla ilgili dünya görüşü olarak hepsinin çok artılar kazandırdığını söyleyebilirim. Ancak bu noktada biraz geri çekilmek istiyorum. Şöylesine, değişen dünyada o kriterler 86 senesi gibi değil şu anda günümüzde. O yüzden ah keşke ben de bir yerlere gitseydim, ah keşke ben de kendime başka bir uzaklarda bir yol çizseydim özlemi içinde olmasını genç kuşağın çok çok tavsiye etmiyorum. O illaki yapılması gereken bir süreç değil günümüz dünyasında. Hepimizin ulaşımı, hepimizin ulaşım derken bilgiye ulaşımı, yeni kültürel faaliyetlere ulaşımı artık o kadar çok kolaylaştı ki o yüzden bulunduğunuz yerde okumakta olduğunuz üniversiteden bağımsız, çalışmakta olduğunuz üniversiteden bağımsız eğitimimiz hepimiz için sürekli devam etmekte.
Doğru.
Onu unutmamak lazım.
Doğru. Yok, çok güzel bir tavsiye çünkü bazen hani aslında o hayatlarda o kadar hani o yolculuk da onun bir seçeneği değil.
Çeken bilir. Çeken bilir.
<laughs> Evet, teşekkürler.
<laughs>
Peki şunu soracağım aslında. Mimarlığı tarifinizi soracağım. Çünkü biz şunu konuşuyoruz. Evet, belki sizin hani pratiğinizde inşa etmek hani önemli bir kavram ama bir yandan da eminim çok ilgilendiğiniz ve size iyi gelen mimarlığı farklı yaptığınız şeyler de var. Araştırma biçimleri, düşünme, gözlemleme, işte kentle birlikte olma. Bunlara nasıl zaman ayırıyorsunuz ve yani nasıl görüyorsunuz yeni bir mimar tanımını aslında günümüzdeki?
Şöyle, karar vericiyle biz bir karar vericiye bir bedel karşılığında bir iş yapıyoruz.
Evet.
O karar vericinin aslında neler istediğini, onun amaçlarının ne olduğunu, onun bütçesinin ne olduğunu, onun hayallerinin telefonundaki bilmem kaç bin tane biriktirdiği arşivini biz bilmiyoruz.
Doğru.
Sonra onlar karşımıza yeni dünyadaki iletişimin şeklinin değişmiş olduğunu ifade etmeye çalışıyorum.
Doğru.
Onların bir hayalleri var. Aslında o hayallerini gerçekleştirmek üzere bizi görevlendiriyorlar. Bir bedel ve bir süre karşılığında. Bu ikisinin kesişmesi o kadar kolay bir süreç değil.
Doğru.
Tabii ki yapmış olduklarımız ve portfolyomuzdaki referanslarımızı beğenip de gelen birisinin müdahiliyeti çok minimum oluyor. O zaten sağlanması gereken süreç. Onu sağladıktan sonra sizin karşınızda sizi bilen ve tanıyan biri ve yapmış olduklarınızı güvenen biri olduktan sonra işler daha kolay gidiyor. Ama yeni başlayan birisi için o ortamı daha henüz oluşturamadıysan başka başka talepler geldiği zaman küsebilirsin, üzülebilirsin. Ama biz görevimiz, bizden beklenen maalesef ki onların hayallerini inşa etmek. Çoğunlukla kendi hayalimizi inşa etmek tabii ki bir yarışmaya katıldığımız zaman olabiliyor. Ama nasıl diyelim, genel mesleki çark öyle dönmüyor maalesef.
Evet. Hı hı. Ama sanki biraz böyle açık bir iletişim, iyi dinleyebilmek o gelen kişiyi.
Çok özel.
Yani evet.
Evet, iyi dinleyebilmek, biraz karşımızdakinin ne düşündüğünü algılamaya çalışmak.
Evet, evet. Şöyle soracağım. Şimdi biz mimarlık genel olarak bireysel bir aslında yolculukla başlıyor işte kendi yolculuklarımızla. Ama geldiğimizde şimdi Metex Design Group özelinde de soracağım ama sizin de bakışınızı. Aslında mimarlık çok da bireysel bir meslek değil yani bu kadar katmanı olan bir meslek ve Metex Design Group'ta biz aslında böyle çok kolektif bir üretim görüyoruz ki sizin yapılanmanız da yani içinde bireysel ofislerin de olduğu bir yapılanma. Buna iten neydi ve buradaki aslında iyi nokta ne sizce? Yani neden böyle kolektif olmalı mimarlık mesela? Bence zor bir şey.
Olmalı diyemem. O benim tercihim ve düşünce şeklime uygun haliydi.
Nasıl? Evet. Sizin tercihiniz, evet.
Mesleğin icra şeklinin.
Hı hı.
Ben çok fazla değişiklik seven bir karakter değilim. Yani birlikte çalıştığım arkadaşlarımın çok uzun senelerden beri hep aynı kişiler. O yüzden birbirimize anlamak, birbirimizden o proje bazında neler beklediğimizi düşünmek bir süreç alıyor. Ve bu süreci tamamladıktan sonra da herkes kimin ne yapacağını bildikten sonra da işler daha kolay ilerliyor bana göre. Onun için ben değişiklik sevmiyorum. Ve bunun sonrasında da çok uzun süreden beri birlikte çalıştığım arkadaşlarımla çeşitli beraberlikler yaptım. Bu beraberlikleri devam ettiriyorum. Bazılarından artık ben ayrıldım.
Değil.
Böyle bir düzenimiz var. Bununla birlikte de artan ofis büyümesi ve artan kişi adediyle her zaman yönetmesi bir miktar zorlaşıyor bu düzeni.
Doğru. Doğru.
Onun için başka bir düzene geçmenin zamanı geldiğini şahsım olarak düşündüm ve kendimize özgü bir düzen oluşturduk. O da eski işlerimiz, arkadaşlarımızın hepsi resmi olarak işten ayrıldılar. Ancak kendi şirketlerini kurup tekrardan geldiler. Bunun düzeni stüdyo diyoruz. Ofiste neredeyse artık 10 tane stüdyo düzenimiz var.
Bu başka bir denklem.
Evet, evet.
Onu çok uzun konuşmamız gerekir ama yeni dünyada özellikle pandemi sonrasında çalışma şeklinin değiştiği, bir fiil birbirimizi görmemizin her dakika her saniye gerekli olmadığını, o arkadaşlarımızın evinde, bir tatil belgesinde, istiyorsa bir kafede, nerede çalıştığının çok önemi yok.
Evet.
Hepimiz için bir süre var, bir beklenen var.
Evet.
Onu vaktinde oluşturabiliyorsak, sunabiliyorsak, o yüzden yerin ve beraberliğin çok çok öneminin kalmadığı bir dönemde olduğumuz için buna göre bir başka bir düzene geçtik.
Evet ama yine de hani oraya stüdyo demek bile bana hani mimarlık stüdyolarını hatırlattı. Herkes aslında kendi projesinde ekiple çalışsa hani o ilişki bir yerden bir görürsün, dokunursun ya, o herhalde muhtemelen ofiste o etkileşimler oluyordur fiziksel ortamda.
Tabii tabii biz eski düzenimiz gibiyiz.
Harika.
Sadece bunun formülasyonunu biraz değiştirdik.
Aynen, harika. Evet. Ve son olarak şunu soracağım. Yani dünya çok hızlı değişiyor. Sizin de hani onun üzerine çok konuşuruz ama bir yandan işte küresel sorunlar var. Bir yandan teknoloji gelişiyor. Bir yandan mimarların böyle sürdürülebilirlikle ilgili dertleri oluyor. Bir yandan işte yeni malzemeler ya da yani böyle arayış içindeyiz ya. Siz böyle gelecekle ilgili bakışınız nedir? Yani neler bize daha çok dahil olacak ya da sizin böyle bir belki iyi bir örnek olabilir. Bir paylaşmak istediğiniz bir şey var mı?
Bu soru için teşekkür ederim. Bunun cevabı biraz komplike. Şöylesine, benim de düşünce şeklimde aklımı kurcalayan bazı soru işaretleri oluşmaya başladı. Günümüz mimarlığı, günümüz çevresel yaklaşımı ve sürdürülebilir malzeme kullanmamız. Belki şimdi hiçbirimizin çok içsel olarak hissetmediği ama başka bir şeyden ufak biraz söz etmek istiyorum. O da şöyle, çevreci yaklaşım. Tamam, çevreci olmak his olarak hepimiz için çok güzel. Ancak başka bir hissimiz daha var bizim mimarlık mesleği içerisinde. O da kalıcı yapı yapmak. Ben üniversitede İTÜ'de okudum ve Doğan Kuban ve Filiz Özer hocalarım vardı. Mimarlık ve mimarlık tarihi, modern mimarlık tarihiyle ilgili. Şunu demek istiyorum. Bize olan öğreti, yapmış olduğunuz yapı hep kalıcı. O yüzden bu öğretinin içerisinde kalıcı yapı yapma, çok uzun seneler yaşayabilecek yapı yapma özelliğini taşıyan bir tasarım yapma içgüdüsüyle hepimiz savaşıyoruz.
Doğru.
Seçtiğimiz malzemelerde de öyle. Bu en çok istediğimiz bir şey ve onu yaparken de ona uygun kalıcı malzemeler seçmemiz lazım. Ama değişen dünya şartlarında hepimizin telefonundaki binlerce fotoğrafı sildiğimiz gibi, dinlemekte olduğum müziği onu dinledim, artık silebilirim hissiyatı gibi, eğer mimarlıkta bir tüketim aracı ise o zaman başka bir akılla baktığımız zaman sen yaptın çok güzel ama bunun bir yıkma vakti gelecek.
Sıkıl.
Yıktığımız zaman da Senin bu binadan çıkacak olanları biz bir yerde de kullansak olabilir. Bu geri dönüşebilirlik ilkesi tabii ki. Ama o bütün o malzemeleri kullanmış olman aslında senin mimar olarak binanın ömrünün çok da uzun olmadığını hissetmeni de beraberinde getiriyor.
Biraz böyle bir paradoks var aslında.
Bir paradoks var içerisinde.
Evet, evet, evet.
Yani bu duyguyu hissettirelim, düşündüm, kendim hissettim de onun üzerine tartışmak istedim.
Evet, evet.
Biri kalıcı olsun, en sağlam olsun, en fiziksel etkilere en uzun dayanabilen olsun. Ama bir taraftan da sen bir zaman bunu biz yakın bir tarihte yıkabiliriz. Yıkınca da seninkilerle tekrar tekrar kullanalım.
Senin dönüş. Evet, evet.
Yani o kadar da çok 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 uzun yaşayacakmış gibi düşünme hissiyatı.
Evet.
Mimarlığın ve bunu hissettiren birçok delil var şu an yaşamakta olduğumuz İstanbul'da. Fiziksel ömrünü henüz tamamlamamış birçok yapıyı yıkıp yenisini yapma dönemi yaşadığımız için yani o da bir tüketim toplumunun, tüketim sisteminin bir parçası aslında.
Yok, evet, evet.
O kadar çok da uzun boylu düşünme diyor sistem bize.
Hı hı, hı hı, hı hı. Ama aslında sanırım şey, yani bu o söylediğinizden hareketle kalıcılık aslında şu an endüstriyel tasarımda da çok konuşulan bir konu. Mimarlıkta da, iç mimarlıkta. Yani o kalıcılığın tarifi de ilginç. O söylediğiniz sadece bir malzemenin o döngüsel ekonomide yer alması değil, onun işlevinin belki değişmesi, bilmiyorum ama bu kalıcılık konusu hakikaten şey, böyle biraz düşünülmesi gereken bir konu diye ben de yani dertleniyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
<chuckles>